Düşünün ki bugün komaya girdiniz ve bundan tam seksen yıl sonra iki bin yüz yılında uyandınız. Yanınızda da bir bilgisayar var. Peki Google'da aratacağınız ilk şey ne olurdu? Bakalım bu soruya nasıl cevaplar gelmiş. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim siz?
İyiyim ben de. Öğrenci misiniz?
Evet, öğrenciyim.
Şimdi size bir sorum olacak. Ee, bugün komaya girdiniz ve bundan seksen yıl sonra iki bin yüz yılında uyandınız. Yanınızda da bir bilgisayar var. Google'dan ilk neyi aratırsınız?
Ee, Kayseri'de yaşadığım için herhalde Tofaş ne kadar oldu diye düşünebilirim.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Türkiye'de dolar ne kadar oldu en son?
Ne yapacaksınız peki doların fiyatını öğrenince?
<laughs> Dolar alırdım büyük ihtimalle.
Zaten yüz yaşında falan olursun ama uyandığında.
Yani belki torunlarıma kalır yani. Artık o kadar hani kötü bir durumdayız ki yani mecbur artık kendimize değil torunlarımızın torunlarımıza yatırım yapmak zorundayız.
Yatırım amaçlı.
İlk aratacağım şey kesinlikle şu olacaktır. Sürdürülebilir kaynakların yüzde kaçı tükendi?
İlk moda ilgimi çekerdi herhalde. İnsanlar yüz yıl sonra hangi şekle gelmiş, nasıl gelmiş, neler giymişler ya da neler değişmiş. Uyandıktan sonra galiba ilk merak edeceğim şey moda olurdu.
Tarihi aratırdım galiba.
Tarihle ilgili ne mesela?
Yani şu, hangi tarihte olduğumu merak ederdim bilmediğim için. İlk arattığım o olurdu. <laughs>
Ölümsüzlüğün keşfedilip keşfedilmediğini arardım yani.
Teşekkür ederiz.
Çünkü yakınlarıma bakardım. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Aileme.
Yaşıyorlar mı diye.
Geri kalan ferdinde neler oldu acaba onu çok merak ederdim. Yaşıyorlar mı? Yaşıyorlar yani mutlaka ölmüşlerdir de hani ondan gelen nesil ne durumda diye çok merak ederdim. Bir ikincisi de geçmişe ait yaşadığım hangi sorunlar varsa şimdiyle kıyaslamaya çalışırdım. Hani ne değişmiş acaba bu seksen ya da yüz yıl içerisinde diye çok merak ederdim. Bir de şu Covid belasından kurtulduk mu ne oldu diye çok merak ederdim.
YouTube kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve önerilerinizi bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, sağ olun. Öğrenci misiniz?
Diplomamı daha yeni aldım.
Aa, tebrik ederim. Ee, şimdi size şöyle bir sorum olacak. Bugün komaya girdiniz ve bundan tam seksen yıl sonra iki bin yüz yılında uyandınız. Yanınızda da bir bilgisayar var. İlk neyi aratırsınız?
Yeni mezun olduğuma göre üniversiteden kalan kredi borcum silindi mi silinmedi mi? Onu aratırdım.
Bunu merak ederdiniz. Ama uyandığınızda şu an kaç yaşındasınız?
yirmi iki.
Yani uyandığınızda yüz, yüz yirmi, yüz iki matematiğim öldü. <laughs> yüz küsür yaşında falan olursunuz. Evet. E, kredi borcunuzun bir önemi kalır mı?
Zam var. Daha çok zamlanırsa onu merak ederim yani.
Tabii torunlarınıza, çocuklarınıza bela olabilir.
Babam evlatla
Ama elinizde iPhone X S Max görüyorum. <laughs> Borcum var diyorsunuz, iPhone'unuz var.
Alın teri.
Peki, teşekkür ederim.
yüz yıl sonra yani yeni oluşmuş şeyler aratırım.
Dur, tamam, şimdi
Ne yani hangi çağa geldik, nereye geldik, ne yaşanıyor ortalıkta? Çünkü on yılda yirmi yılda bir her şeyler değişiyor. Yani yüz yıl sonraki düşünün, mesela atıyorum arabalar uçacak, başka şeyler olacak. Onları aratırım, onlara bakarım neymiş ve ona uyum sağlamaya çalışırım. Bu şekilde.
Yani adalet olmadığını düşünerekten bu ülkede adalet olmasını daha çok isterdim.
Adalet var mı diye mi aratırdın?
Aynen.
Cumhurbaşkanını aratırdım.
Cumhurbaşkanı değişmiş mi diye.
Aynen öyle. Ya da Türkiye'nin ekonomisi falan.
Değişmediyse?
Ya Türkiye'nin durumunu yazardım şu an. Ne yazardın? Türkiye'nin Cumhurbaşkanı kim yazardım?
Değişmediyse?
Değişmediyse tekrar komaya girme ihtimalim varsa <laughs> tekrar girerdim yani.
Benim bölümüm yazılım teknolojiyle ilgili olduğu için teknolojinin ne alemde olduğunu aratırdım herhalde. Ne kadar geliştik onu aratırdım.
Türkiye'nin durumunu.
Neyi ama mesela özellikle merak ettiğiniz bir şey var mı? Eğitim, ekonomi.
Ekonomi diye bir şey kalacağını zannetmiyorum. Ona bakardım herhalde.
Hangi yılda olduğumu.
Dolar kaç lira?
Geçmişte ne olduğunu, neler olduğunu bilmek istiyorum.
Geçmiş seksen yılda neler olduğunu.
Aynen evet.
Yok, ben izlemiyorum hiç. Böyle <laughs> Yok, daha iyi bence.
Uyanmak istemiyorum.
Yani bence şimdi biz çok kötü bir yıldayız. Yani her yerde
felaketler.
Korona var, bu var, o var. Bence çok iyi olacak. Keşke ben yarın komaya gireyim.
Şeyi arardım, hani toplumun, toplumdaki düzene bakardım. Durum nasıl?
Bunu tam Google'a nasıl yazardınız mesela?
Bunu Google'a nasıl yazardım? Mesela bulunduğum yerin, nerede bulunduysam ona göre mesela atıyorum Mersin'deyim. Mersin'in çevresel durumuna bakardım ve onu yazardım. Yani şehrin düzenini olarak yazardım Google'a. O şekilde.